Ama istikametimiz dünya gündemi olursa gündem değiştikçe ruh halimiz de değişir. Gündem değiştikçe hayatımız da değişir. Kardeşim, namazın düzelmedikçe hayatın düzelmez. Kardeşim, Kur'an'la olan ilişkin düzelmedikçe Allah ile ilişkin düzelmez. Kardeşim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile aran güzelleşmedikçe huzur ile aran düzelmez, güzelleşmez. Rabbim bizi bu şuurdan ayırmasın. Rabbim ilk ayete yaraşır bir şekilde adım atmayı, mücadele etmeyi nasip etsin. Sürçülisan etsek affola, hakkınızı helal edin inşallah.